Merhaba arkadaşlar. MYSV2'de kırtasiye alımı nasıl yapılır? Bu konuya bir video yapalım. Daha önceki videolarımda göstermiştim. Doğrudan temin programı var. Şöyle bir doğrudan temin programı var. Veri girişinde görevli kişilerin adlarını yazıyorsunuz. Ondan sonra ihale yetkilisi olarak şurada bunları seçiyorsunuz. Alacağınız malzemeyi fotokopi kağıdı alıyorum. 80 gram. 14 tane. Bunları yaptıktan sonra 3 tane teklif alıyorsunuz buradan. 3 tane ayrı firmaya veriyorsunuz. Verdikten sonra tekliflere verilen fiyatlara piyasa araştırma tutanağına giriyorsunuz. Ondan sonra da yaklaşık maliyet cetvelinin aynı şekilde verilen tekliflere giriyorsunuz. En son muayene kabul belgesini buradan alarak 3 tane evrak alıyorsunuz. Yaklaşık maliyet cetveli, piyasa araştırma tutanağı, muayene kabul belgesi. Bunları aldıktan sonra ıslak imzayla imzalıyorsunuz. Tarayıcıdan tarayıp masa üzerine koyuyorsunuz. Bu programı nasıl bulurum diyorsanız doğrudan temin programı şuradan tıkladığınızda direkt XLS olarak, yani Excel olarak direkt bilgisayarınıza iniyor. Oradan indirip kullanabilirsiniz onu. Şimdi biz aldığımız malzemenin ilk önce bir taşınıra girişini yapmamız lazım. Ondan sonra ne yapıyor? Taşınır mal işlemleri, giriş işlemleri. Satın almadan giriyoruz. İşlem yapmak dediğinizde taşın işlem fişini seçiyoruz. Malzeme ekle diyoruz. Malzeme ekle bölümü cins bölümüne fotokopi kağıdı yazdık. Ara diyelim. Aynı şekilde kutu demişiz biz burada. Kutu adı, fotokopi kağıdı, malzeme ekle. Buraya her zaman 0 yazıyoruz. Kaydet. Adet, pardon kutuydu. İşlem miktarı 14. KDV'siz fatura tutarı 5.939.92. KDV oranı %8 idi, %10 oldu. Ambar tüketim malzemesi ambarı kaydet diyoruz. Aynı şekilde 6533.91.
Hani tarih seçiyoruz. Fatura tarihi bugünkü tarih. GİP 2023 3, 4, 5, 6, 20 Yılmaz Kırtasiye yazalım. Aynı miktarı 6 533.91 firma seç diyoruz. 480 946 Mustafa Uğur Yılmaz firma seç. Kaydet. Onaylama işlemlerine girmezden şuradan bakabilirsiniz bunu. Faturada herhangi bir yazdığımız şeyde bir şey var mı diye. 6533.91 tutuyor. Ondan sonra onaylama işlemleri. <clears throat> Onaylıyoruz. Onayladıktan sonra buradan bir çıktı alıyoruz. Islak imza ile imzalayıp tarayıcıdan taratıyoruz. Buradan çıkmazdan önce ne yapıyoruz? Onlar taşıyan işlem fişleri, giriş tifleri en üstte olduğu için 2023'e 4 VIF oluştur gönder yeni diyoruz. Ve aynı şekilde göndermiş oluyoruz. Buradan artık çıkıyoruz. MYS'ye giriyoruz. MYS V2 uygulamasına giriyoruz. Harcama işlemleri. Harcama ekle diyoruz. Merkezi yönetim. İşin adı Kırtasiye alımı. Bunu kopyalayalım. Ve Derepazarı İlçe Halk Kütüphanesi 2023 Temmuz Kırtasiye alımı diyelim. Harcama türü mal ve hizmet alımı. Taşınır mal alımı. Program altı milli kültür, bilgi kaynakları, kütüphanecilik hizmetleri, kütüphanecilik hizmetleri ekle 3.2. Yaklaşık maliyet hesabı cetveli diyor. Buraya geliyoruz. Buraya ne diyoruz? Yaklaşık manuel ekle diyoruz. Ürün adına kırtasiye malzemesi diyelim. İşin miktarına 1 diyelim. Adet birim. 1, 2, 3 tane firmadan aldım. 4734 sayılı kanunun 22 Taksim D maddesi. CTRL C. Oradan temi 22D. Gerekçe aynı şekilde yapıştırıyoruz. Görev yapacak muayene kabloya 3 kişinin TC'lerini yazıyoruz buraya. Ona eklenecek belgeleri buradan eklemiyoruz. Harcama ekle diyoruz. Çünkü ödeme emri belgesi oluşturduğumuz zaman ona eklenecek belgeleri ekleyeceğiz. Harcama ekle diyoruz. Sorgula. İşlemlerden harcama yetkilisi onayına gönder. Harcama yetkilisi olarak girelim. Harcama işlemleri sorgula. Onayla diyelim. Yine aynı şekilde gerçekleştirme görevlisi olarak girelim.
Şimdi burada yapmamız gereken şöyle bir şey var. E-belge işlemlerinden varlık işlem fişi olarak bir tifi gönderdik. Sorgulayalım. 2023'e 4 eklendi diyor. Harcamayla ilişkilendirilmedi. Yani biz harcama talimatı onay belgesi oluşturmadan varlık işlem fişini ilişkilendirmemiz gerekiyor. Aynı şekilde işaretliyoruz. Harcamayla ilişkilendir, sorgula, kırtasiye alımı, harcamayla ilişkilendir. Aynı şekilde ilişkilendirdik. Şimdi harcama işlemlerine baştan giriyoruz. Harcama işlemleri sorgula. Üzerine geliyoruz. İşlemlerden ödeme talebi oluştur. Ödeme talebi oluşturmazdan VIF'i ilişkilendirmeniz gerekiyor. Ödeme talebi oluşturduktan sonra şuradan varlık işlem fişini gene seçiyoruz. Ödeme talebi oluştur diyoruz. Ödeme talebi oluşturduktan sonra ödeme işlemlerine geçiyoruz. Ödeme talebi işlemlerinden sorgu yapıyoruz. Buraya geliyoruz. Ödeme emri oluştur diyoruz. Ödeme emri DT'ye geliyoruz. Direkt bizim ilişkilendirdiğimiz için geliyor buraya. Yazı araçları. Şimdi yazı araçları derken taşının işlem fişinde yazı araçları neye tekabül geliyor? Bunun için de şöyle bir cetvelimiz var. Daha kesin olabilmesi için CTRL F yaparak yazı araçları diyelim. Tümünü bul. Nereye geldi? Şuraya geldi. 3.2'den biz bunlar nereden ödeyebiliriz? 3.2 10.02'den ödeyebiliriz. 3.2 10.01'den ödeyebiliriz onu. Şuradan 3.2 10 2'den de ödeyebiliriz onu. 3.2 10.01'de olabilir. Hayır diyoruz. Kesinti ekle diyoruz. Kesinti türü vergi, damga vergisi, hesapla, otomatik, tutar ne kadar? 6533.91, KDV oranı %10 seçemiyoruz buradan. Biz o zaman ne yapacağız buraya? Buraya daha güncellemedikleri için otomatik değil de biz manuel yapmamız gerekiyor bunu. 62 lira bir para yapıyor. Kaydet diyelim. Ödeme emri ekleri diyoruz burada. 1, 2, 3, 4 tane diyelim. Ayın 12'si, doküman türü, diğer belgeler. Arşiv fatura olduğu için, e-fatura olmadığı için manuel ekliyoruz. Fatura yok. Seç. Şurada kırtasiyenin içinde fatura vardı. Aç diyelim. Ekledik. Aynı buradan diğer belgeler. Buradan yok diyelim. Muayene kabul belgesi diyelim. Hepsini ekledik burada. Fatura, muayene kabul belgesi, yaklaşık maliyet cetveli, taşın işlem fişi, piyasa araştırma tutanağı. 5000 liranın üzerinde olduğu için borcu yoktu yazısını da ekliyoruz. Ondan sonra kaydet diyoruz. Evraklar eklediği için biraz beklemek zorundayız. Sorgula diyoruz. İşlemlerden harcama yetkilisi onayına gönder dedikten sonra tıklıyoruz. Harcama yetkilisi olarak açıyoruz. Ödeme talebi işlemleri sorgula.
İşlemler. Elektronik imza ile onayla muhasebeye gönder. Oradan isterseniz ödeme belgesini görüntüleyebilirsin. Görevli gerçekleştirme görevlisini iade yapabilirsiniz. İptal edebilirsiniz. Elektronik imza ile onayla diyoruz. İmzala diyoruz. Evet diyoruz. Aynı şekilde e-imza ile imzalandı. Muhasebeye gitti. Bu işlem bu kadar. Hiçbir evrak muhasebeye vermiyorsunuz. Sistemde bu şekilde yaptıktan sonra sadece ödenip ödenmediğini, geri dönüp dönmediğini takip ediyorsunuz.